Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Kerem Önder, iftira atıyorsun. Peygamberim diyen işte şu kadar insan var. Ben Mehdi'yim diyen on tane var. Ama yanlış fetvalar verdiğini söylediğin kimselerden birisi ben değilim. Bir tane Mehdi'nin en önemli, en önemli özelliği yanılmaması ve yenilmemesidir. Kılıcı keskin olmasa ölümüne fetva verecekler diyor. Sen Cübbeli, İsmail Ağa ve diğer alimler direkt karşına, karşısına alamadığı gibi sen de alamıyorsun değil mi? Desene şurada yanlış yapmışsın. Adi oğlu adi. Cehennem köpeği. Madem ben Mehdi değilim, Al İmran altmış bir gereği benimle lanetleş. Cehennem köpeği. Adi oğlu adi. Sen de, sen de alimim diye insanların karşısına çıkıyorsun ve dini anlatıyorsun ha. Sen dini anlatıyorsun. İnsanların şan, şöhret adına, insanlardan nemalanma adına, onlara yaranmak adına hakkı öğretiyorsunuz. Kaç tane var nübüvvet kemalatı adına konuşan? Peygamber lafzı yok. Adi oğlu adi. İmamınız sizden olduğu halde hadisi var. İmam olacak. Ama imam da ehl-i nübüvvet zatlardan. Yani vahiy yakınlığına nübüvvet kemalatının usulü beşeriyete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Noktadan maksat vahiydir. iki yüz altmışıncı mektup, üç yüz birinci mektup, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden bir zatının veraset ve tebaiyet yoluyla nübüvvet kemallerini kazanması onun son üstün kılınmış Nebi ve Resul olmasını lekelemez. Bunu iyi anla, bunu iyi anlamalılar oğlum diyor İmam-ı Rabbani. Yani nübüvvet beş yüz otuz dördüncü mektup Mehdi ehli nübüvvettir. Yani imamdır, elçilik vasfı vardır. Esasen imamdır ama elçilik vasfı vardır. Bunu da açıkladım. Varsa ilmin çıkarsın karşıma, çıkış noktamı nesedersin? Adi oğlu adi. Şerefsiz, din şerefsizi, din haysiyetsiz'i, din kahpesi. Cehennem köpeği adi oğlu adi.
Ahirette görüşeceğiz tabii. Ve senin peşinden gidenler senin için diyecek, sana diyecekler ki senin için Ya Rab bize, bize verdiğin azabı, azabın iki katını bu, bu din şerefsizine, bu din haysiyetsizine, bu din kahpesine ver. Eğer bu çıkmazsa, bunlar çıkmazsa sen yola gelip el etek öpmezsen benden alacağın olsun ahirette. Yani bu dediklerim çıkmazsa. Anlayabildin mi? Ama iman edersin. Ha mı? Yerlerde sürünürsün. Görürüm o sürünmeyi, rezilliğini, rüsvaylığını kabul etmeni. O zaman başka. Ama yok bu şekilde dirayet ettin. Bu dediklerim çıkmazsa benden hak talep et. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.